Bizimki neresi acaba? Orada şeye de sorabiliriz. Evladım da... Pardon, bir dakika bir şey soracağım.
Yardım etmek ister misiniz?
İyi olur.
Ay, ay çok teşekkür ederim.
Bakar mısın bey? Heh.
Sağ ol evladım. Sağ ol.
Heh, sağ olun, sağ olun, çok mersi.
Anne, yarın teyzemler de orada olacak mı?
Evet anneciğim, olacaklar. Yarın sabah bayramlıklarımızı giyeceğiz. Sen hangi elbiseni giymek istiyorsun?
Kırmızı olanı.
Tamam anneciğim. Alo. Biz birazcık gecikeceğiz. Evet ama merak etmeyin, tamam mı? Önemli bir şey yok. Yani ufak bir sıkıntı çıktı yolda.
Ne yapacağız?
Gelince bayramlaşırız artık, olur mu? Dert etmeyin, annemlere söyleyin, merak etmesinler. Kızım.
İyi bayramlar.
Aa, iyi bayramlar güzelim, iyi bayramlar. Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim beni hatırladığın için.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, hoş geldin.
Ben sen şeker ver.
Sağ ol.
Buyurun gel.
Aa, ben sana şeker vereyim, gel. Buyurun, size de buyurun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
İşte biz böyleyiz.
Çok yakıştı.
Bayramda ailemizle olamazsak bayramlaşır, aile oluruz. İyi bayramlar Türkiye.
Elif?
Anne?
Kızım ne yapıyorsun burada? Herkes çıktı.
Ödev yapıyorum.
E hadi çıkalım ama geç oldu.
Ben kimim?
Elif?
Bildin.
Canım?
Anne?
Bu aralar dersler yoğun galiba. Birkaç gündür geç çıkıyorsun da.
Ee, bilmem. Anne sen saçlarını mı kestirdin?
Yo.
Tamam.
Bakalım bunda ne varmış? Elif.
Çekiyorum.
Kızım ne yapıyorsun burada? Herkes çıktı.
Anne?
Bir şey soracağım. Bugün okulda yaptığın ne ödeviydi?
Ben kimim? Anne sen saçlarını mı kestirdin? İyi ki doğdun anneciğim.
Sen de kızım.
Bu resmi Elif yaptı. Ne de olsa Elif ve arkadaşlarının yapamayacakları hiçbir şey yok. Turkcell Engelsiz Eğitim Programı'yla teknoloji sınıfları ve meslek atölyeleri şimdi seksen okulda Türkiye'nin hizmetinde. Elif gibi daha niceleri hayallerini gerçekleştirsin diye.